Selamünaleyküm kardeşler. Bakara suresini tecvidli olarak okuyoruz. Elif, Lam, Mim'i okuyacağız şimdi. İlk ayetleri okuyoruz Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam ve Mim. Burada 3 harf var. Bu 3 harfi, bu tarz harflere hurufu mukatta denilir. Ve Kur'an'da bu 14 tanedir ve 29 tane surenin başında bu şekilde bulunurlar. Okunuşu da şu şekildedir. Şimdi Elif'i normal okuyoruz. Elif şeklinde. Daha sonra lamı, lem'i 4 elif miktarı çekiyoruz. Bakın 4 elif miktarı çek diyor üstündeki işaret. La, elif, lam, mim'i de 4 elif çek diyor. Mim. Tekrar okuyalım. Elif, lam, mim. Meddi lazım olarak geçiyor bu işaretler. 4 elif miktarı uzatmamız gerekiyor ve bu vacip olarak geçiyor. Elif, lam, mim bu şekilde okuduk. Evet, devam edelim. Zelikel değil. Z burada nasıl? Peltek Z. Kambur olduğu için peltek Z olarak okuyoruz. Yani V olarak okunur. V şeklinde. Dilimizi ön dişlerimizin, ön üst dişlerimize değdiriyoruz. Arada hafif sıkıştırıyormuşuz gibi. Zelikel, zelikel. Z'yi bir elif miktarı uzatıyoruz. Bakın işaret var. Zelikel, zelikel diye lamı tutturduk. Cezim var. Kitabü, kitabü. T'nin üstünü var ve met harfi var. Harfi metten hangi harf gelmiş? Elif gelmiş. Elif'in bir harekesi var mı? Yok. O zaman burası harfi mettir. Elif'ten önceki harfi bir elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Yani T'yi bir elif miktarı uzatacağız. Kitabü değil, kitabü. Zelikel kitabü. Bu eliften dolayı T'yi ne yaptık? Uzattık. Lam elifi var. Bunu nasıl okumamız gerekiyor? L şeklinde. Lam elifi bir elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Bakın şu tarafı lam, bu tarafı elif. Lam elif olarak geçiyor. Elif bunu bir elif miktarı uzattırıyor. L, raybe, L, raybe.
Ra da burada kalın okunuyor. Ra harfinin de hükmü şudur. Üstün ya da ötre olduğu zaman ra kalın okunur. Yani şu ötreden olursa üstünde ya da şöyle üstün olursa şimdiki gibi kalın okunur. Esre ise ince okunurdu. Burada kalın. Le raybe, le raybe. Fihi. F'yi çeken çeker var. Bir elif miktarı uzat diyor. Ve Y'de yine harfi met. Y'nin harekesi olmadığı için fihi uzat diyor. Fihi, fihi, hi'yi uzatmıyor. Sadece fi'yi. Le raybe fihi. Le raybe fihi. Hüden. Burada iki üstün var. Tenvin var. Hüden diye okunur. Ama iki üstünden sonra muhakkak bir tecvit kuralı gelir. Bu tenvinden sonra lam gelmiş bakın. O zaman ne yapıyoruz? Şeddeli gibi okuyoruz. Hüdenli değil. Bakın demek zor. Hüdenli demek zor. Hüdelli diyoruz. İdgamı bila gunne yapıyoruz. Hüdellil. Hüdellil mütteqin. Hüdellil mütteqin diye okuyoruz. Müttekine de baktığımızda gafı iyice çekiyoruz. Burada y olduğu için alttan uzatma işareti olduğu için med arız olur. Ve birden 4 elif miktarına kadar burayı uzatabiliriz. Lil mütteqin dedik. Devam edelim. Ellezine, Z'nin neyi var? Esresi var. Z peltekli Z. Ellezine uzattık Z'yi. Ellezine yu'minune. Niye yü dedik? Hemze var. Hemzenin üstünde ne var? Cezim var. Bakın. O yüzden elifi vurduruyoruz, sıçratıyoruz. Yü diyoruz. Hemzeden dolayı, şundan dolayı. Yu'minune, yu'minune diye uzatıyoruz. Nü'yü de uzattık yine. Bil lamı tuttuk. Bil, bil gaybi değil. Bil bu gaf değil. Ga harfi, gayın. Bil gaybi, bil gaybi. Yu'minune bil gaybi.
Ve yukimune. Bakın burada gaf kalın olduğu için, y olduğu için, çekeri olduğu için yuqi diye uzatıyoruz. Yuqi ve yuqimu. Mü'yü neden uzattım? Mimin ötresi var. Vav diyor ki benden önceki harfi bir elif miktar uzat diyor. Vav'ın harekesi yok çünkü. Ve yuqimune, mü'yü uzattım. Ve yuqimune, g'yı uzattım, mü'yü uzattım. Buraya bakalım. Şedde var sağda. N'ye sadı tutturuyoruz. Ve yuqimune sa, nessa ve yuqimune salate. L'yi çektik. Bir elif vav'da var. L, T ve mimme. İlk mimin neyi var? Esresi var. İkinci mimde de şedde var. Ve harf met var. Mimmeyi bir elif miktarı m'sini uzatacağız. Ve mimme ve mimme. Bir idgam mislin meal gunne var. İki mim üst üste gelmiş. Şeddeli bir tanesi. O zaman biraz bastırarak okuyoruz. Ve mimme ve mimme. Razakne, bu Z peltek değil, keskin olan Z. Razakne, bu gafı niye böyle sıçrattık? Cezim olduğu için kalkale yapıyoruz. Biraz titretiyoruz. Razakne, razakne hüm. Neyini uzattık? Elif olduğu için harfi met var. N'yi uzattık. Yunfikun. Yün, nun cezim muhakkak sonrasında bir tecvid kuralı vardır. Nun cezimden sonra hangi harf gelmiş ona bakıyorum. Nun'un sakinden sonra, yani nun cezimden sonra F harfi gelmiş. O zaman ihva yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Nun'u tutuyoruz. Yunfikun değil, yunfikun. Kun da yine uzattık. Yunfikun dedik. Geçelim. Velle, lamda şedde var. Vellezine, ve peltek burada. İyice çekiyoruz aşağı doğru. Vellezine. Neyi çekmiyorum? Sadece z'yi çekiyoruz. Vellezine değil. Vellezine. Çeken harfi çekeceğiz. Çekmeyen harfi çekmeyeceğiz. Vellezine yu'minune. Neden yu diye vurdurduk? Yine şuradaki gibi. Hemze geldiği için, vav cezimi olduğu için yu diye sıçrattık. Yu'minune. Yu'minune. Nü'yü niye uzattık? Nun'un ötresi var. Vav gelmiş ve diyor ki nun'u uzat. Bir önceki harfi uzat diyor. Yu'minune. Neyi uzatmıyorum? Mi'yi uzatmıyorum. Yu'minune. Bime. M'yi uzatıyorum. Kaç elif miktarı? 4 elif. Bime Ünzile. Meddi munfasıl var burada. Sebep medden hemze elif geldiği için ayrı ayrı kelimeler. Bime ayrı bir kelime, ünzile ayrı bir kelime olduğu için bir eliften 4 elif miktarına kadar burada uzatabiliriz. Biz 4 elif miktarı uzatalım. Bime ünzile. Nun'un üzerinde cezim var. Nun sakinden sonra bir tecvid kuralı oluyordu. Ne gelmiş? Z gelmiş. O zaman ihva harfi geldiği için nun'u biraz ne yapıyorum? Tutuyorum. Ünzile. İhva harfleri 15 taneydi. Bunu zamanla öğrenirsiniz zaten. Bime ünzile. Nun'u tuttuk. İhva yaptık. İleyke. İleyke. Ve me 4 elif miktarı uzatıyoruz. Ve me ünzile. Yine nun cezim. Ve şey. Bu arada burası meddi munfasıl oluyor. Mimden sonra uzun elif gelmiş. Bunu çekmemiz gerekiyor. 4 elif miktarı da çekebiliriz. 1 elif miktarı da biz 1 elif, 4 elif miktarı çekelim. Ve me ünzile ihva yaptık. Nun sakinden sonra z gelmiş. Ünzile, ünzile diyoruz. Min kablik. Min yine bakın burada nun sakin gelmiş. Nun sakinden sonra ne gelmiş? Ünzile de ihva yaptık. Min kablike, min nun sakinden sonra gaf geldiği için ihva yapıyoruz yine. Nunu tutuyoruz. Min kablike. B harfinin üzerinde cezim varsa eğer kalkale yapılır. Yani B harfini titretiriz. Kablike değil, kablike, kablike. Ve bil, lam elifi tuttuk. Ve bil e. Burası lam, burası elifti. Lam elif harfi olarak geçiyor. Lam harfinin üstünde cezim var. Bil dedik. Lamı tuttuk. Elif'in üstünde çeker var. Elifi çekeceğiz. E ve bil e ve bil ahireti. Bu h harfi biraz farklı bir harf. Bunu h harfini h olarak, h olarak değil, h olarak okuyoruz. Yani genizden ve hırıltılı bir şekilde geliyor. Ve bil ahireti olarak söylememiz gerekiyor. Hüm yuqinun.
Y'den sonra ne gelmiş? Vav gelmiş. Harfi met harekesi olmadığı için y'yü ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatıyor. Yuqinün. Qinün. Nün'ü niye uzattık? Harfi met var yine. Vav var. Harekesi yok. Bir önceki harfi yani nü'yü uzatıyor. Yuqinün. Burada kasr var. Yani kısaltma gibi olarak geçiyor. Pardon, uzatma olarak geçiyor. Yani burayı sen çekme demek. Normalde ü diye uzatmamız gerekiyor ya, harfi met var. Ama bunu çekme diyor. Kasr diyor. Çekme diyor. Üle diyoruz. Üle bu şekilde gördüğümüzde hep üle, ü'yü çekmiyoruz. Üle değil, üle olarak söylüyoruz. Burada meddi muntasıl var. Küçük hemze geldiği için şurada meddi muntasıl olarak geçiyor. Bu ne demek? Aynı harf içinde bir kelime içinde olduğu için hemze meddi muntasıl oluyor ve bunda 4 elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Şu şekilde. Üle ike ü'yü uzatmadım. İ'yi de uzatmadım. K'yi de uzatmadım. Üle ike ale L'yi uzattım. A'yı uzatmadım. L, bakın Y var şurada harfi metten yine. L'yi uzat diyor. L'nin üstüne bir de çeker var. Ale diye L'yi uzatıyorum. Bir elif miktarı. Hüden. Hüden iki üstünden sonra tenvinden sonra ne gelmiş? Mim gelmiş. O zaman ne yapıyorum? Malgunne yapıyorum. Hüden min değil. Hüden mim. Sanki burada mimde şedde varmış gibi okuyorum. Hüden min. Hüden min. Yine nun sakinden sonra ra gelmiş. O zaman ne yapıyoruz? Min ra değil. Mirra. Sanki ra'da şedde varmış. Nun hiç yokmuş gibi. Mirrabbihim. Mirrabbihim. Ve üle iki yine aynısı şu şekilde okuyoruz. Hümül müflihun. Hümül müflihun diye okuyoruz. Evet, baştan alalım mı? Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam mim. Zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunes salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Evet, destek vermek amacıyla kanalıma abone olup gönderilerimizi beğenirseniz çok sevinirim kardeşler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.